Kim olursa olsun, ister şehit yakını, ister normal sade bir vatandaş, siyasi birinin incitici, hakaret edici, küfür edici hiçbir sözünü normal karşılamak mümkün değil. Bizim milletimiz şehide, gaziye, şehadete çok ayrı bir önem verir. Bu önem sebebiyledir ki şehit yakınlarına, şehit ailelerine de ayrı bir önem verir. Bu sebeple bu şekilde bir siyasinin bir vatandaşımıza karşı ağza alınmayacak bir küfürü yapmış olması aslında konuşulabilir bir tarafı bile yok yani. Siyasette estağfurullah olmaz diye bir söz söylerdi bizim eski bir tecrübeli partilimiz. Çünkü söz ağızdan çıktığı zaman artık siz o sözün esirisiniz. Bireysel hayatımızda bir insanla bir sıkıntı yaşadığımız zaman özür dileriz, helalleşiriz, kapatırız. Ama kamuoyu önünde olan siyasilerin yaptığı o hakaret sadece o kişiyle arasında olan bir şey değil, aynı zamanda kamuoyuna bir saygısızlıktır. Dolayısıyla böyle özür dilerim ve estağfurullah'la telafi edilemeyecek kadar ağır hususlardır. Siyasetçi duygularına, öfkesine ve hırslarına mahkum olmaması gerekiyor.